M D Life raporlandırma iki bin on üç yılından beri edindiği bilgi, birikim ve tecrübeye dayanarak alanında uzman ekibiyle siz değerli avukatlara profesyonel hizmet sunmaktadır. Kaza sonrası oluşabilecek kalıcı maluliyet hesaplanması, kaza oran tespitinin yönetmeliğe uygun şekilde hesaplanması, bakıcı ve S G K giderlerinin hesaplanması, kaza sonrası izlenecek yöntemlerin mevzuata uygunluğu, kaza sonrası iyileşme sürelerinin tespiti, kaza sonrası travmaya bağlı oluşabilecek psikolojik sorunların tespiti ve giderlerin mevzuata uygunluğu konularında sizlerden talep edilen evraklar doğrultusunda raporlandırma işlemleri M D Life ekibi tarafından hazırlanmaktadır. w w w nokta m d life raporlama nokta com web sitemize girerek kolayca üye olabilir ve giriş yaparak rapor talebinde bulunabilirsiniz. Sisteme giriş yaptıktan sonra ilgili konu hakkında destek talebinde bulunabilir ve dosyanızı yükleyebilirsiniz. Uzman ekibimizin değerlendirmesi sonrası tarafınızca onaylanan raporunuz ilgili yönetmeliklere göre hazırlanarak sisteme yüklenir. Sistem üzerinden raporunuzu indirip kullanabilirsiniz. Daima doğru sonuçlar M D Life'da.